<clears throat> Aşk olsun hakim bey. Ben zalim bir insan mıyım? Ne kastı? Kastetmiş olsam şimdi yaşar mıydı?
Ne yani? Kasti yapsaydınız kesin öldürürdüm diyorsunuz öyle mi?
Hayır, hayır. Yani öldürmek isteseydim ben onu çoktan öldürürdüm. Yıllardır benim burnumun dibinde. Hiç de öldürmedim. O sinsi şey yavaşça eve sızdı. Önce babamı tavladı. Sonra annemden kurtulmak istedi. Annemi öldürdü. Bugün benim annemin ölüm yıl dönümü. Efendim.
Müvekkilim Dilşah Yıldırım hakkında herhangi bir ithamda bulunmuyor Sayın Hakim. Düşüncelerini dile getiriyor sadece. Biraz duygusal davranıyor tabii.
Dilşah Yıldırım şikayetçi olmasa da kolunda ikinci derece yanık var. Çalışanınız tanıklık yapmış. Sizin evinizi bilerek yaktığınızı, Dilşah Yıldırım'ı öldürmeye çalıştığınızı söylemiş. Sonra ne hikmetse bu sabah tanıklığını geri çekmiş.
Hakim Bey, neden kendi evimi bile isteye yakayım? Ben toplumda tanınmış, işinde gücünde saygın bir modacıyım. Mum. Perde, perde muma değdi. Alev aldı. Bir anda alevler sağa sola sıçradı, her taraf yandı, bitti, kül oldu. Maalesef.
Peki neden olayın sabahında yurt dışına çıktınız?
Ha, o üçüncü, ikinci eski kocam Fransa'da vefat etti. Onun cenazesine katıldım. Eski meski ama oh, yaşanmışlıklar var.
Zaten kendisinin yurt dışına çıkış yasağı yoktu. Yangında kazara çıktığı için kendisi hakkında bir suç duyurusunda bulunabileceğini düşünmedi haliyle. Ortada herhangi bir tanık da kalmadığına göre şikayet yok, delil yok. Mahkemeyi boşuna oyalamayalım. Müvekkilimin beraatini talep ediyorum.
Ben masumum Hakim Bey.
Beş yıl boyunca en azından beş yıl boyunca hiçbir suça karışmak yok hala, tamam?
Aa, hakim Bey öyle bir şey demedi ki.
Ben diyorum.
Ha.
Bir selam vereyim arkadaşlarıma.
Oo, konsiliyere. Sizin yolunuz adliyelere düşer miydi ya?
Tanıştırayım, Meyra'nın halası Yeliz Aksel. Okan cezada, Erdi gayrimenkulde, Furkan da boşanmada uzmandır.
Siz daha önce karşılaşmamış olmamız büyük kayıp. Üç kere üç farklı avukat tarafından boşatıldım. Ama itiraf ediyorum hiçbiri sizin kadar hoş değildi.
<laughs> Üzüldüm yani, ne diyeyim şimdi bir anda. Öyle bir dahaki sefer inşallah.
Beyler ben Yeliz halayı arabasına kadar eşlik edeyim geleceğim, tamam?
Siz onun hala dediğine bakmayın, hiç hala gibi görünüyor muyum?
Hiç.
Yok canım.
Tabii.
Daha neler.
Yeliz Aksel'in yine nasıl bir vukuat olmuş acaba da Selim'e kalmış adliyeye gelmek.
Kim bilir, aksellere dikkat etmek lazım derler.
Evet.
Doğru mudur bilmem.
Aksel'lere bir kere bulaşanın başına gelmeyen kalmıyor. Bu Yeliz Aksel de bayağı belalı bir tip ha.
Harbi mi?
Tabii canım. Eski kocalarının boşanma avukatları İstanbul'da bir daha iş bulamadılar. Hep de merak etmişimdir. Avukatların bile hayatı kaydıysa o boşanan kocalara ne oluyor acaba?
Ya harap ya mefta herhalde.
<laughs> Herhalde.
Aa, hadi ya, dedikoduya bağladınız. Biz işimize bakalım ya. Hadi abi.
Dedikodu mu bu ya?
Dedikodu abi. Bayağı dedikodu ya.
Abi ne alakası var dedikodu? Aksellerden bahsediyoruz.
Gerçekten gitti mi cenazeye peki?
Gittim tabii. Öldüğünden emin olmam lazımdı. İçimin rahat etmesi için. Ha. Yalnız ben bu bakışı iyi tanıyorum yakışıklı damat. Acımasız biri olduğumu düşünüyorsun değil mi?
Estağfurullah.
Yalan da değil. Gerektiğinde acımasız olmasam boşanmanın üstesinden nasıl gelecektim? Hem de üç kere. Sana bir şey söyleyeyim mi? Evlenmenin en zor yanı boşanmaktır.
Yok. Boşanmak da evlenmek kadar doğal, en azından medeni kanuna göre.
Ama boşandığın kişi artık evlendiğin kişi değildir. Ve sana acı çektirdiyse boşandığı kişinin hayatının kararmasını istemekten daha doğal bir şey olamaz.
Katılmıyorum ama karşı çıkmayacağım.
Hmm. Sen zaten katılamazsın hayatım. Çünkü sen daha önce hiç boşanmadın.
Eminim ki her boşanan da senin gibi düşünmüyordur hala.
Aman herkesin boşanması da benimki kadar zor olmuyordur. Bak bizim aile benden başka boşanan yok. Hepsini de fitil fitil burnumdan getirdiler ya, neyse. Sana bir şey söyleyeyim mi Selim? Ayrılığın en kolay yolu eşlerden birinin ölmesidir. Eceliyle tabii. Hoşça kal tatlım. Gidelim.
Aa, Dilşah da bu sene yemeğe katılıyor baksana. Kolunda da hala sargı var.
Çetin Bey'in büyük oğlu çıktı değil mi hapisten? Gelecek mi acaba?
Yok gelmez. Hiç kimse görüşmüyor onunla. Görüşmüyor.
Hanımefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevgili dostlar, hoş geldiniz. Yemeğe başlamadan önce bir iki kelam etmek isterim. Bugün Ahsen Hanım için dualar okuttuk, hayırlar yaptık ve onun en sevdiği yemekleri sizler için hazırlattık. İnşallah ruhuna değmiştir.
Amin. Allah sana uzun ömürler versin dedeciğim.
Bu masadaki en genç insan olarak evlilik müessesesini ciddiye almanızı tavsiye ederim. Evlilik müessesesi hasımların aynı yastığa baş koyduğu tek savaştır. Neyse. Şaka bir yana, sadece bir imzadan, bir kağıt üzerindeki imzadan ibaret değildir evlilik. Toprağı bol olsun Ahsen Hanım, iyi günde, kötü günde hep benim yanımda oldu. Onun sevgisi sayesinde ben de bugüne dek ayakta kaldım. Umarım o da benden razı olmuştur. Ve umarım sizlerin kurduğu evlilikler bizimki kadar uzun, hatta bizimkinden daha uzun ömürlü olur. Biz otuz beş seneyi devirmeyi başarabildik.
Ne oluyor be? Burası benim evim. Çekilin şuradan. Çekilin be.
Ay yok artık ya. Başladı şenlik.
Gelecek mi?
Babacığım, bu alkışlar annemle devirdiğiniz otuz beş sene için. Benim de söylemek istediğim birkaç şey var. Müsaadenle.
İstersen misafirlerimizi sıkmayalım Yeliz. Ee, hoş geldin. Geç otur bir yere. Biz de yemeğe yeni başlayacaktık.
Ee, çok kısa ve öz konuşacağım. Söz veriyorum. Annem, Ahsen Aksel. Çok temiz, çok iyi bir insandı. Ama gelin görün ki çevresi için aynı şeyi söylemek biraz güç. Yokluğun fırsat bilinmiş. Maalesef annemi anarken onun burada olmasını isteyeceği en son kişi de baş köşeye kurulmuş.
Müsaadenle ben yukarı çıkayım Çetin Bey.
Lütfen otur Dilşah. Senin yerin burası. Sana iftira atan, seni istemeyen birisi varsa burada olmaz, olur biter.
Ah, ah canım annem. Canım annem. Etrafındakilerin ihanetine uğradı. Ölümü kötünün elinden oldu.
Yeter Yeliz.
Ne var? Ne var?
Annemin ölümü işine gelenlere, buna sevinenlere, hele ki gece gündüz dua ettim deyip büyücü peşinde koşanlara bu masada yer yok. Oo.
Yeter diyorum Yeliz.
Abi, sen rahatsız olmuyor musun bu durumda? Demek ki annemin ölümü sadece benim içimi parçalıyor. Gidiyorum zaten. Pis yılan.
Hadi Allah.
Servise başlayabilirsiniz. Afiyet olsun.
Meyracığım. Nasılsın tatlım?
İyiyim. İnsanın kendi babası öz evladına nasıl bu kadar düşman olabilir aklım almıyor.
Senin de yaptığın iş miydi şimdi Allah herkesin içinde?
Ne yapmışım? Kimsenin yapamadığını yaptım. O pis yılan benim annemi öldürdü.
Kanıtın var mı?
Hissediyorum.
His bir kanıt değildir.
Bir dakika ya. Sen kimin tarafını tutuyorsun?
Adaletin.
Hmm.
Ya daha yeni kadının canına kastettin. Bu son çıkan yangın olayında da Çetin dede de hiç arkanda durmadı. Ders olsun sana diye hiç müdahil de olmadı. Uğraştık durduk. Şimdi sabahki duruşmada ben seni bir şekilde savundum ama bir dahakine beceremeyebilirim yani. O yüzden biraz...
Anladım ben seni ya. Anladım. Sen de onlar gibi benim deli olduğumu düşünüyorsun. Hadi, hadi git işine.
Bak cilt her türlü sıkıntıyı belli eder derler. Biraz solgun görünüyorsun da. Kulağıma geliyor bir şeyler. Selim'le aranız biraz bozukmuş galiba. Bak benimle her zaman konuşabilirsin. Ne zaman istersen. Biz seninle akrabayız. Arkadaş da sayılırız.
Yorgunum aslında.
Hmm.
Eşim hakkında, benim hakkımda, evliliğim hakkında böyle ileri geri konuşan insanlara nasıl haddini bildireceğimi düşünmek beni bayağı yordu.
Ay iyi insan da lafının üstüne. Biz de Meyracığımla laflıyorduk da ne kadar güzel bir evliliğiniz olduğundan bahsediyorduk.
En sevdiği şeydir evliliğimizden bahsetmek.
Evet.
Yemekten sonra Bahadır'la bir konuşalım.
Pastayı keseceğiz hadi. Saat kaç oldu, bekliyoruz.
Benim kalkmam lazım artık. Pastayı kesecekler, beni bekliyorlar.
Birlikte kalkalım. Böylece dedem senin erkenden kalkmana laf etmez.
Sen bilirsin.
Dedeciğim, biz izin rica etsek. Ben pek iyi hissetmiyorum da.
İyi değil misin? Doktor çağıralım istersen Hümeyra.
Yok yok, önemli bir şey değil. Biraz yoruldum bugün.
Anladım kızım. Ee, Harun, Hümeyra'ya eşlik et. Selim, sen kal. Yemekten sonra önemli bir konu konuşacağız. Şirketle ilgili belki sana ihtiyacımız olabilir.
Ben kendim giderim dedeciğim.
Peki kızım.
Size afiyet olsun.
Ne arıyor bu burada?
Ben çağırdım. Annemin ricası. Harun'la tanıştırmak istiyormuş. İşlerine yardımcı olacakmış.
Annenler ricasını önemsediğini bilmiyordum.
Karşılığında dava açmaktan vazgeçti. Bodrum'daki araziyi de bana devredecekmiş.
Hoş geldiniz.
Sağ ol evladım, sağ ol.
Hoş geldiniz.
Sağ ol kızım. E hadi aç kapıyı da girelim Halil.
Kapıyı çalsana Gülay.
Niye, kim var ki içeride?
Sürpriz!
Yeliz.
Hala sen kayıp değil miydin ya? Ne yapıyorsun burada?
Tasarım yapıyorum bebeğim. Kayıp falan değilim tabii. Biraz inzivaya çekilmeye karar verdim. Çünkü son dönemde yaşadığım şeyler beni gerçekten çok yıprattı. E, evde yandı zaten, otelde de kal kal nereye kadar. Ben de buraya geldim babacığım. Babacığımla anneciğimin en sevdiği yere. Ya buranın havası bana çok iyi geliyor zaten. E, ilham da veriyor. Bundan sonra sadece işimle ilgileneceğim.
E, hadi girin de bir an önce hazırlanın, geç olmadan çıkalım.
Ha, buyurun, buyurun. Buyurun.
Söylediklerinde samimi misin Yeliz?
Tabii ki samimiyim babacığım. Ben gerçekten çok pişmanım. Ama sen bana kıyamazsın. Affedersin beni değil mi?
Bir olay çıkarmadan durabilecek misin?
Tabii babacığım, seni üzecek hiçbir şey yapmayacağım bundan sonra. Ba- babacığım ver elini öpeyim. Evet babacığım. Canım babacığım. Hadi.
Hadi bakalım.
Sen geç babacığım.